Güle güle uğurladık askere. Gidip bekleyesin vatanın oğul. Anan niçin gınaladı ellerin? Sırtı gınalanır kurbanın oğul. Yiğidin kaderi böyledir baştan. Sual et dağlardan, topraktan, taştan. İş başa düşünce dönme savaştan. Var ise göğsünde imanın oğul. Bekle vatanını cephede çağla. Sıva kollarını, silahın yağla. Süngünü hazırla, çantanı bağla. Belki aman vermez düşmanın oğul. Acı rüzgarları vatanına estirme. Düşmanını anla, dostun küstürme. Kolun kestir, bir ağacın kestirme. Çoğalsın, büyüsün ormanın oğul. Helal ticareten haramı katma. Dinle amirini, nöbette yatma. Vatanını düşmanlara çiğnatma. Şehitlik en büyük fermanın oğul. Vatanında birlik, cihanda barış. Okumaya gayret et, sanatta yarış. İşle toprağını sen karış karış. Var ise gayretin vicdanın oğul. Vatan kazanılmaz sade tüfekle. Kalem ile, gayret ile, yürekle. Büyüklü küçüklü hizmet et bekle. Yetişsin bağ ile bostanın oğul. Sanatta yarış var en yüksek hızda. Yapalım, satalım biz kapımızda. Karşıki komşular ayda yıldızda. Boş yere harcama zamanın oğul. Mevlüd İhsani'nin sevdiği vatan, sana ne söyledi o şehit atan? Doğudan batıya atın oynatan, dört kıtada vardır harmanın oğul.